Geldiniz hocam.
Merhaba, hoş bulduk.
<laughs> Evet, Sağlık Bilimleri Üniversitemizin SBO Editr Instagram hesabının sevgili takipçileri. Elbette Sağlık Bilimleri Üniversitesi sadece tıp fakültelerinden ibaret değil. Şu an Gülhane Külliyemizden sesleniyoruz. Sağlık Bilimleri Üniversitesi Gülhane Diş Hekimliği Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Sayın Serpil Karaoğlanoğlu hocamız huzurlarınızda. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Ben de çok teşekkür ediyorum bu güzel programa beni davet ettiğiniz için. Sizlerle olmak büyük bir onur. Çok teşekkür ediyorum. Sevgili öğrencilerime de hoş geldiniz diyorum. İnşallah güzel, onlara faydalı olabilecek bir yayın olur. Tekrar teşekkür ediyorum.
Ağzınıza sağlık hocam şimdiden. Neden aday öğrencilerimiz Gülhane Diş Hekimliği Fakültesini tercih etsinler hocam?
Tekrar teşekkür ediyorum. Şimdi öncelikle öğrencilerimiz gerçekten çok zorlu bir sınavdan geçtiler. Güzel puanlar aldılar ve tercih dönemindeler ve kafaları çok karışık. Öncelikle diş hekimliği gibi güzel bir mesleği tercih etmek için buradalar, bilgi almak için buradalar. Öncelikle onları tebrik ediyorum. Gerçekten diş hekimliği sanatın, tıbbın her alanında yetenekleri olan arkadaşlarımızın buluşacağı çok güzel bir meslek. Neden Gülhane Diş Hekimliği? Öncelikle biz fakültemizin en büyük artılarından bahsetmek istiyorum. Ankara'da bu büyük bir avantaj. Yaşaması kolay, güvenlikli bir ve güzel bir şehir. Diğer bir artımız da diş hekimliği fakültelerinin çoğunda olmayan bir özellik, bir kampüs ortamında bulunmamız. Yani tıp, diş hekimliği, eczacılık, hemşirelik, bütün sağlığın her alanında beraber eğitim görecekleri yemyeşil, güvenlikli, aynı zamanda her türlü sosyal aktivasyonlarını da yapabilecekleri çok güzel bir kampüs içinde diş hekimliği eğitimi alacaklar. Bu Ankara'daki devlet diş hekimliği fakültelerinin bile çoğunda olmayan bir özellik. O açıdan en önemli özelliğimizin bu olduğunu söylemek istiyorum. Diğer önemli özellik de aslında fakültemiz 2017-2018 yılında kurulmuş görülse de, yani aslında 3. mezunlarımızı vermek üzere olsak da aslında fakültemiz 1983 yılında var olan bir yapının üzerine kuruldu. Bu ne demek? Yani 83 yılından itibaren bu kampüs içinde diş hekimliğinin uzmanlık ve doktora eğitimi veren çok güçlü bir eğitici kadrosu.
2017-2018 yılında hain darbe girişiminden sonra üniversitemiz Sağlık Bilimleri Üniversitesi'ne devredildikten sonra fakültemize yeni hocalarımız da katılarak bu güçlü hoca ağımız, güçlü yapımız daha da kuvvetlendi ve yaklaşık olarak şu anda 44 tane 13 profesör, 11 doçent ve 21 doktor öğretim görevlisiyle gayet güçlü bir eğitici kadrosuyla Ankara'da eğitim veriyoruz. Peki başka sadece bu kadar mı? Hayır. Üçüncü mezunlarımızı vermemize rağmen hastane altyapımız ve preklinik altyapımızda Türkiye'nin en iddialı fakülteler arasındayız. Neden önemli bunlar? Çünkü çocuklarımız 1, 2, 3'ü evet preklinik laboratuvarlarında görecekler ki buradaki önemli artılarımız Türkiye'nin fantom laboratuvarlarına sahibiz. Diğer bir artımız da simülasyon cihazı dediğimiz, yani 3D gözlüklerle gözlüklerimizi gözümüze takarak muayene ortamını canlandıracağımız, eldeki hassasiyetine kadar hata yaparak hatalarımızı düzelteceğimiz simülasyon cihazı Türkiye'de iki devlet üniversitesinde var. Biz gururla söylüyoruz, biri de biriz. Bu bizim çok büyük artımız. Yine dediğim gibi fantom laboratuvarlarımız Türkiye'nin en modern fantom laboratuvarları. 1, 2, 3'te bunlar. Ama esas önemli kısma geliyorum. 4 ve 5. sınıfta öğrencilerimizin diğer mesleklerden farkı olarak birebir hasta bakmaları lazım. Birebir hasta bakmaları gerekirken de ünit ihtiyaçları vardır. Yani o hastanın oturduğu koltuğa biz ünit diyoruz. Bizim artımız yaklaşık 7-8 ay önce kurulan yeni hastanemiz ki sıfır, bütün teknolojik cihazlarıyla yeni donatıldı ve her öğrencime bir ünit verecek bir altyapıya sahibim. Teknolojik altyapı olarak da Türkiye'nin sayılı fakülteler arasına girdim. Şu anda 155 ünitle fakültem hizmet veriyor. Böylece 4. 5. sınıfa gelen öğrencilerim aynı zamanda her öğrencime bir ünit vererek çok yoğun şekilde pratik yaparak mezun olduklarında kendilerine özgüvenleri tam, ayakları üzerinde durabilen hem akademik hem de pratik alanda top diş hekimleri olarak mezun olacaktır. Gururla bunu söylüyorum.
Elinize sağlık hocam. Ne kadar güzel. 5 yıllık diş hekimliği eğitiminin teorik ve uygulamalı derslerinin hepsinin Gülhane Külliyesi kampüs ortamında yapılıyor olması hakikaten büyük avantaj ve saydığınız laboratuvarlarınızla, ünitle, eğitimle ve akademik kadronuzla donanımlı olarak yeni diş hekimi adayı öğrencilerimizi bekliyorsunuz.
Evet. Evet. Evet.
Sorular varsa sevgili aday öğrencilerimiz sorularınızı yazarsanız eğer ben de Sayın Dekan hocamıza ileteceğim.
Hocam, kampüs hayatı olduğuna göre yemekhanesi de vardır, yurt barınma imkanı da vardır, değil mi?
Kesinlikle kampüsümüzün en güzel özelliği aynı kampüs içinde kız öğrencilerimiz ve erkek öğrencilerimiz için yurt imkanının bulunması. Yani 50-100 metre yürüyerek sınıflarına, laboratuvarlarına ve hastaneye ulaşabiliyorlar. Biraz önce zikrettiğiniz gibi kampüsümüz içinde hem preklinikler hem de aynı zamanda hastanemiz de aynı kampüs içindeler. Çok güzel öğrenci yemekhanelerimiz var aynı kampüsün içinde. Aynı zamanda 4. ve 5. sınıfla öğrencilerimiz hastanemizde eğitime başladıkları zaman şu anda planladığımız ve bir aya kadar açılacağımız yemekhanemizde aynı binamızda diş hekimleri öğrencilerimize özel yemekhanemizde bulunmaktadır. Bir diğer avantajımız da o çok güzel bir şey. Sadece eğitim, biz sadece diş hekimliği eğitimi alarak öğrencilerimizi mezun etmek istemiyoruz. Hepsinin sosyal bir yanının da gelişmiş olması gerekiyor. Bu müzik olabilir, tiyatro olabilir. Farklı alanlarda bir kulüpte olmalarını istiyoruz. Kulüp faaliyetleri özellikle kampüsümüzde çok yetkin durumda. Öğrencilerimizden özellikle tiyatro kulübünde olan öğrencilerimizin gösterilerine her sene gidiyoruz. Aynı zamanda kampüsümüzde Spor Fest dediğimiz çok güzel bir organizasyon gerçekleşiyor. Diş hekimliği fakültemizin grupları basketbol, voleybol, bireysel sporlarda çok güzel yarışmalar düzenleniyor. Aynı zamanda diş hekimliği fakültemizin çok güzel bir kongre grubu var. Her sene birbirine devrederek gidiyorlar. Her sene uluslararası diş hekimliği öğrenci kongremizi düzenliyorlar. Geçen sene ikincisini yapılmıştı. Bu sene üçüncü kongremizi yapacağız. Yani biz burada sadece diş hekimi değil, müzik, resim, fotoğrafçılık, her alanda, akademik ve sosyal alanda gelişmiş diş hekimleri yetiştirmek istiyoruz ve amaçlıyoruz. Üniversitemizde gerçekten bizi bu açıdan rektörlüğümüz çok güzel destekliyor. Altyapı olarak, fiziksel imkanlar olarak ben Türkiye'nin sayılı fakültelerinden olduğumuzu düşünüyorum.
Ne kadar güzel. Hem bilimsel hem de sosyal anlamda dolu dolu bir eğitimle hizmet veriyorsunuz. Hocam, öğrencilerimiz yurt dışı deneyimi kazanmak istiyorlar eğitimleri sırasında.
Evet.
Erasmus Plus gibi yurt dışı işbirlikleri, ikili anlaşmalarınız var mıdır? Ve sıcak bakıyor musunuz? Öğrencilerin hangi dönemlerinde özellikle göndermek istersiniz başka bir ülkeye ya da oradan öğrenciler gelsin? Bu tür çalışmalarınız var mı?
Şimdi Erasmus zaten üniversitemizin anlaşması olan ülkelerimiz var. Bizim fakültemizden de her sene Erasmus'la gidiliyor. En son geçen sene iki öğrencimiz, bu sene de bir öğrencimiz Erasmus'la gitti. Biz öğrencilerimizin farklı ülkelerde farklı deneyimler kazanmasını destekliyoruz, motive de etmeye çalışıyoruz. Gerçekten farklı ülkelerden gördükleri en azından sosyal olarak da akademik olarak da farklı dolumlarla buraya geliyorlar ve biz bunların olmasını istiyoruz. Öğrencilerimize teşvik ediyoruz. Erasmus özellikle çok yetkin bir şekilde devam ediyor fakültemizde. Aynı zamanda buradaki bir farklılık da arkadaşlarımız burada da aynı zamanda yabancı öğrenci statüsüyle gelen öğrencilerimiz de var fakültemizde. Her sene yaklaşık 10 tane öğrencimiz farklı ülkelerden geliyor. Öğrencilerimiz bu şekilde burada eğitim alırken farklı ülkelerden öğrencilerle de diyalog halinde oluyorlar ve o ülkeleri tanıyorlar. Oradan da arkadaşlar edinmiş oluyorlar zaten.
Sayın Hocam, öğrencilerinizi başka ülkeye gönderdiğinizde o dönem oradaki derslerden geçtikleri zaman döndüklerinde Gülhane Diş Hekimliği Fakültenize dönem uzatmıyorlar, değil mi?
Şimdi gittikleri yıla göre değişiyor. Mesela birinci sınıftan sonra gittiklerinde uzamıyor ama 3 ve 4'te gittikleri zaman birebir entegrasyon olmadığı zaman uzama ihtimali oluyor. Gittikleri sınıfa göre bu uzama olayı değerlendiriliyor. Hocalarımız giderken zaten onlara oradan alacakları dersle uzayıp uzamayacakları konusunda bilgileri veriyorlar. Öğrenciler onu bilinciyle gidiyorlarsa dışarıya giderken.
Evet. Hocam, diş hekimliği fakültesinde okumak maliyetli diye biliniyor. <laughs> Bunun için öğrencilerimize ekstra bir burs imkanı var mıdır?
Şimdi öğrencilerimizden maddi imkanı olmayanlar için üniversitemizin gerçekten güzel destekleri var. Başvurdukları takdirde öğrencilerimize gerçekten güzel destekler yapılıyor. Fakat şöyle bir şeyimiz var. Biz 1, 2, 3'te öğrencilerimiz maddi olarak belli bir yükün altında olsalar bile 4 ve 5'e geçtiği an öğrencilerimizin biz mümkün olduğunca minimum miktarda masrafsız şekilde her şeyin üniversitemiz tarafından karşılanmasını sağlıyoruz. Aynı zamanda 5. sınıftaki öğrencilerimiz asgari ücrete denk gelen bir miktarda devletten de maaş alıyorlar. Yani 5. sınıfı maaşlı bir şekilde okuyorlar. O yüzden hani Gülhane Diş Hekimliği olarak öğrencilerimizin en az masrafla okullarını bitirmelerini sağlamaya çalışıyoruz. Fakat dediğim gibi maddi durumu iyi olmayan arkadaşlarımız da bizlere ve üniversitemize başvurdukları takdirde onlara burs ve destek imkanları çok fazla bir şekilde tanınmaktadır.
Hocam, kaç öğrenci alacaksınız? Başarı sıralamalarından bahsedebilir misiniz?
Şimdi biz her sene 80 sivil öğrenci alıyoruz. Onun dışında İçişleri ve Milli Savunma Bakanlığı'ndan da öğrenci alımlarımız var. 20 kadar İçişleri, Milli Savunma ve 2 tane de İçişleri'den öğrencimiz geliyor. Ama bunlar tabii Milli Savunma ve İçişleri'nden bu taleplerimizin bir kısmı Spor ve ön elemelerden sonra kurumumuza geldiği için net sayı ondan sonra belli oluyor. Fakat şöyle bir soru hep soruluyor. Yani sizin fakülteniz askeri bir fakülte midir? Mezun olunca nasıl olacak? Öncelikle ona açıklık getirmek istiyorum. Biz fakültemizde milli savunma ve İçişleri nam ve hesabını da öğrenci okutuyoruz. Yani 80 öğrencimiz dışında İçişlerinden ve milli savunmadan da öğrencilerimiz geliyor. Biz onları 5 yıllık eğitimlerini aynı sivil öğrencilerimiz gibi veriyoruz. Mezun olduktan sonra o arkadaşlarımız İçişleri ve Milli Savunma adına atamaları yapılıyorlar. Askeri diş hekimi olarak kurumlarına gidiyorlar. Sivil öğrencilerimiz ise buradan mezun olduktan sonra kendi alternatiflerinde gidebiliyorlar. Bunlar nedir? Muayenehane açabilirler, ağız diş sağlığı merkezinde çalışabilirler ya da uzmanlık DUS sınavıyla uzmanlık başvurarak uzmanlıklarını yapabilirler. Ama eğitim olarak hem askeri öğrencilerimiz hem sivil öğrencilerimiz aynı ortamda oturuyor, okuyorlar. Fakat biz YÖK'e bağlı tamamen sivil bir devlet üniversitesiyiz. Öncelikle onun bilgisini vereyim. 80 tane dediğim gibi sivil öğrencimiz var. 10 tane de yabancı öğrenci statüsüyle gelen öğrencimiz kurumumuza her sene başlamaktadır.
Evet. Sayın Hocam, ülkemizde diş hekimliği açığı nedir? Yani mezun olan öğrencilerimiz rahatlıkla iş bulabilirler mi?
Aslında diş hekimi şu ana kadar verdiğimiz mezunlar gerçekten onları da takip ediyoruz. Öğrencilerimizin nerede olduğunu da özellikle takip ediyoruz mezuniyetten sonra. Hem muayenehane ortamında hem de DUS sınavıyla yerleşerek güzel yerlerde çalışmaktadırlar. Ben en azından 5-10 yıl içinde mezun olan hekimlerimizin güzel yerlerde çalışabileceğini düşünüyorum. Ama ondan sonra açılan fakültelerin sayılarıyla orantılı olarak zorlaşmalar meydana gelebilir. Fakat biz verdiğimiz eğitimle, yetkinlikle, uzmanlık alanlarındaki başarı oranlarıyla diğer fakültelerden bir adım önde olduğumuz için öğrencilerimizin geleceği açısından daha önde olduğumuzu da iddia ediyoruz.
Sayın Hocam, akredite bir fakülte misiniz?
Şöyle, öncelikle öğrencilerimiz akreditasyonu şöyle zannediyorlar. Onu açıklamaya çalışayım. Akreditasyon buradan mezun olduğu zaman yurt dışında gidip hekimlik yapmak değil. Öncelikle öğrencilerimiz bana bunu sorduğu için ben onu açıklama getireyim. Akreditasyon verdiğimizin eğitimin standartlara uygunluğunun üst bir kurumla değerlendirilmesidir. Biz bu süreçle ilgili sürecimiz başladı. Bu sene akreditasyon için başvuru yapmayı düşünüyoruz. Bir, bir buçuk yıl içinde de akredite bir kurum haline gelmeyi planlıyoruz. Ama çalışmalarımız son noktasına yaklaştı akreditasyonla ilgili.
Ne kadar güzel.
Sevgili aday öğrencilerimiz, sorularınızı bekliyoruz. Hocam ulaşım nasıl? Başkent Ankara'dasınız. Tabii ki sıkıntı yoktur diye düşünüyorum. Ama kampüs şehir merkezinin dışında mı? Ulaşım nasıl sağlanıyor? Transfer? <laughs>
Kampüsümüz şehrin tam ortasında, Keçiören Etlik bölgesi dediğimiz tamamen yerleşimin ortasında olan bir bölge. Otobüs, dolmuş ve her türlü ulaşımın kapının önünde inebilecekleri, ulaşım açısından hiçbir sıkıntının olmadığı bir bölgedeyiz. Etlik diye Keçiören bölgesi öğrencilerimiz araştırdığı zaman tam Ankara'nın göbeğinde olduklarını görecekler. Güvenlik açısından da çok güvenli bir ortam, bir semtte bulunmaktayız. Aynı zamanda belediyenin ulaşım açısından, otobüs ve dolmuş ulaşım açısından da çok yoğun bir ulaşım bölgesi içindeyiz. O açıdan öğrencilerimiz hiçbir sıkıntı yaşamayacaktır.
Evet. Başka soru yok hocam. Ne kadar güzel. Kampüs hayatının içerisinde sağlık uygulama araştırma merkezinizin olması hakikaten büyük bir avantaj. Merkezi bir yerdesiniz. Kampüs hayatı var. Donanımlı hem akademik kadronuzla hem imkanlarla bir eğitim sunuyorsunuz. Hocam bir soru geldi. Akreditasyon önceki sınıfları etkileyecek mi? Ben bu sene Gülhane birinci sınıfı bitirdim. Bu sistem bizi etkiler mi? Onu da size aktarmış olayım. Tam kapatmak üzereyken. <laughs>
Akreditasyon aslında işte öğrencimiz orada yine yanlış anlamış. Akreditasyon bitirdiği zaman yurt dışında çalışmayla ilgili bir şey değil. Eğitimimizin kalitesini vurguladığımız bir şey. O yüzden yeni başlayan, geçmiş öğrenci fark etmiyor. Kurum akredite olması bir özellik kazandırıyor. Ama bu işte ben bire geçtim yurt dışında çalışamayacağım değil. Bu akredite olmak öğrencilerimizin yurt dışında çalışmasıyla ilgili bir şey değil. Çünkü onu daha önce sordukları için biliyorum. Türkiye'deki hiçbir fakültede bu şekilde bir akreditasyon yok. Her ülkenin kendi board sınavları ve kendi çalışma statüleri vardır. Ona göre öğrencilerimiz yurt dışına gitmek istiyorlarsa o ülkenin çalışma statüsüne göre başvurularını yapmak zorundadır. Buradaki fakültenin akreditasyonu bunu bağlamamaktadır. Öncelikle onu söyleyeyim.
Evet.
Birinci sınıfta, üçüncü sınıfta olmakta akreditasyon süreci için bir farklılık taşımamaktadır.
Eğitim dili Türkçe.
Evet.
Ancak İngilizce olarak da mutlaka bilmelerini destekliyoruz, değil mi hocam?
Şöyle, eğitim dilimiz Türkçe ama İngilizce derslerimiz var. Biz kendini yetiştiren diş hekimlerimiz için ben öğrencilerime hep bunu destek söylüyorum. En az bir dili çok iyi konuşmalarını tavsiye ediyorum. Bu sadece akademik hayatta değil, muayenehane hayatında ya da yurt dışına çıkmak isteyenler için de söylüyorum. Biz birinci sınıfta İngilizce dersi veriyoruz. Aynı zamanda literatür derslerinde İngilizce literatür okuma ile ilgili ek derslerimizi de koyuyoruz. Ama öğrencimiz öncelikle Bunu kendine şiar edinmeli. Ben diş hekimi olarak bir dili bilerek mezun olacağım demeli ve bununla ilgili kendisi de çabalamalıdır. Dünya dili olarak İngilizce, Fransızca en az bir diyorum. Öğrencilerimizin bilmesini teşvik ediyoruz.
Yabancı uyruklu öğrenci alıyor musunuz diye bir soru var.
Evet. Her sene 10 kişi yabancı öğrenci sınavıyla, ki o yabancı öğrenci sınavlarımızı da üniversitenin web sayfasından takip edebilirsiniz. Aynı anda çünkü üniversitemizin bütün birimlerine yabancı öğrenci sınavıyla öğrencimiz her sene 10 öğrencimiz de başlıyor.
Derslere profesör hocalar giriyor mu diye bir soru var. <laughs>
Belki bizim eğitimimizin en önemli kısmı bu. Biz öğrenci yönlü bir fakülteyiz. Her dersimizin sorumlu doçent, profesör hocaları kendileri derslere gelirler. Laboratuvarlarımızda evet asistanlarımız yani doçentlerimiz bulunuyor ama muhakkak koordinatör hocalarımız da derslerde bulunuyor. En önemli özelliklerimizden biri de hocalarımızla öğrencilerimiz bir fiil iletişim halindeler. Dekan olarak benim odama her dakika gelebilirler, sorularını sorabilirler. İletişim ağımız her zaman had safhada yüksek bir fakülteyiz. Bununla da gurur duyuyoruz. Hocalarımız da web sitemizde göreceksiniz. Bütün hocalarımız, neredeyse bütün anabilim dallarımızda çok kıymetli hocalarımız bulunmaktadır. Bu hocalarımız da birebir derslerde bulunmaktadırlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli bilgiler verdiniz. Kıymetli hocamızdan kıymetli bilgiler aldık. Katılımlarıyla aday öğrencilerimiz de sorularıyla yönettiler bizim canlı yayınımızı. Kaydediyorum. Yine soruları olursa bu canlı yayınımızın kaydının altına da yazabilirler ve DM'den de ulaşabilirler üniversitemize. Sağlıcakla kalınız. Çok teşekkürler hocam.
Ben de tekrar çok çok teşekkür ediyorum bu güzel yayını sunduğunuz için, moderatörlük yaptığınız için. Öğrencilerimize tekrar tebrik ediyorum. İnşallah güzel fakültemize, bizim gurur duyduğumuz, Gülhaneli olmaktan gurur duyduğumuz fakültemize onları da bekliyoruz. Tekrar teşekkür ediyorum.
Evet, tercihleri hayırlı olsun.
Hayırlı.
Hoşça kalın. Saygılar, sevgiler.